Evet, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Özellikle bugün anlatmak istediğim bir konu var size. Ee, o da biliyorsunuz çok kötü şeyler geçirdik ve bu tarihlerin özellikle yirmi iki ve yirmi üçe denk gelmesi emin olun ki tesadüf değildi. Çünkü ezoteride belirli olan günler ve tarihler var ve bu tarihlerde e, belirli olan eylemler her zaman gerçekleşir. E, Osmanlı'da da e, çoğu tarihi ya da çoğu olayı e, zaten alim e, dediğimiz insanlar ebcedle hesaplamışlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Kimsenin kabul etmediği şey değil bu. E, şu anda yirmi ikide ve yirmi üçte ne olduysa hesaplamaya göre otuz bir ve otuz iki yılında da e, ona benzer ya da daha üst şeyler olacağı hesaplanıyor ya da özellikle o tarihlere denk getirmeye çalışıyor. Ee, peki bu neden bu şekilde yapılıyor ya da bu varsayımları nereden çıkartıyoruz? Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Evet doğru, internette bir sürü işte komplo teorisyeni, komplo teorisyeni denilen insanlar var ki bunların verdiği bilgilerin bir çoğunluğu da aslında e, yalan olduğunu söyleyemeyeceğiz. E, bu onlardan farklı bir durum. E, çünkü bu zamana kadar ne dediysek ve ne zaman dediysek gerçekleşti ve birebir. Şu an gerçekleşecek olan yeni şeyler var ve ben de e, bu yeni şeyleri artık bir nebze olsun kendi fikrimden diyelim e, çıtlatma niyetindeyim. Çünkü e, şu an yirmi iki ve yirmi üç doğal afet ya da savaş senesi e, ilan ediliyor. yedi sekiz yıl boyunca insanları bunların bekleyeceğini düşünüyoruz. Hesaplama, hesaplamalarımıza göre, verilerimize göre, gerek rüyalarımıza göre. E, fakat otuz bir ve otuz iki yılı maalesef böyle geçmeyecek. otuz bir ve otuz iki yılında artık çoğu şey sistemle beraber değişmeye başlayacak. Peki bu değişimde neler olacak? Yani biz daha kendimizi yeni toparlarken, daha yeni işte evlerimizi düzeltirken, e, maddi durumumuzu düzeltirken bu sefer hiç daha önce deneyimleyemediğimiz bir şeyle karşılaşacağız. E, ve bunun ne olduğunu bile kabul etmeyeceğiz. Yani ben bugün bu videoyu çekiyorum ama olduğu zaman, yani başımıza geldiği zaman bu ne ya falan denecek. Yani şöyle söyleyeyim size, hani bizim insanlarımız biraz karşılar yani bilim olsun, işte astral seyahat olsun, ne bileyim robot olsun, yapay zeka olsun. Yani bunlardan haberlerinin çoğusunun olmamasıyla birlikte bir kabulleneme var. Özür dileyerek toplumun çoğusunda. Herkeste değil tabii ki. Şu an bu konuyla ilgili ciddi çalışmalar var. Yani bu iki üç senelik yoğun afat yıllarından sonra artık kendilerini göstermeye başlayacaklar. E, hayatımıza yapay zeka girmeye başlayacak ve bu, bu yapay zekanın e, ne şekilde ve nasıl gireceğini henüz hesaplayamadıklarını düşünüyorum ama iki bin otuz bir yılında kesinlikle artık bizim için zaruri hale getirmeye çalışacaklarını, yani bizi onlarla yüzleştireceklerinden eminim. Bunun adına bir uzaylı saldırısı diyebilirler ya da bir e, yapılandırma diyebilirler ya da artık hani teknoloji değişti, işte bu saatten sonra böyle olmamız gerekiyor diye bir kanun da çıkartabilirler. O kadarını bilemeyiz. Ama bildiğimiz tek şey şu, yine bu alanda, yani bu alanda ee, yine maalesef bizim içinde bulunduğumuz coğrafyada görünecek şeyler bunlar. O yüzden biraz hem üzgün hem de e, ne yapacağımızı bilemez durumdayız bununla ilgili. E, neden? Çünkü bizim teknolojik alanda ilerlememiz, hatta inancımız yani çok düşük seviyede. Yani çoğu insan bunları gördüğü zaman işte saldırıyor uzaylılar, işte kıyamet kopuyor, ne bileyim e, savaş geliyor, deccal geliyor falan diyecek yine bir sürü kesimde insanımız da mevcut. Bunu da biliyoruz. Ama şunu söylemek istiyoruz. Bunlar tamamen teknolojik, daha önceden planlanmış e, ve bir savaş gibi düşünün, uygulanacak şeyler. Yani büyük bir sistem değişikliğinden bahsediyoruz burada arkadaşlar ve bu bizim elimizde asla olmayacak. E, bilim dergilerini okuyabilirsiniz zaten. Reklam olmasın diye isim vermiyorum da meşhur bir iki bilim dergisi var. E, ikisini de okuduğunuz zaman, özellikle uzay olanla ilgili bir çalışma yapan bir dergi okuduğunuz zaman size M T I'nin verilerini açacaktır. M T I'nin verilerinin içinde de e, girdiğiniz zaman M T I'ya, e, yani M T I merkezi Fransa'da olan bir e, uzay istasyonu, yani uzaya ses gönderip e, orada uzaylı varlıklarla iletişime geçmeye çalışan bir kurum. Kısacası böyle anlatayım size. E, ve bunların sayfalarındaki makalelere baktığımız zaman içinde, hatta isterseniz link de bırakabilirim. Direkt dünya Afganistan mı, Afganistan dünyanın kalbi mi demek gibi bir makale yayınlamışlar. Yani bize ne demek istiyorlar? Biz eğer iki bin otuz bir ve otuz iki yılında bir şey gerçekleştireceksek, otuz bir ve otuz iki yılında bir e, algı gerçekleştireceksek, yani bir sahte uzay savaşı gerçekleştireceksek, bunun yeri Irak olabilir. Irak olabilir e, diye üstü kapalı bir makale okudum ben. Yani ben öyle yordum. Bilmiyorum, e, siz de anlattıklarımdan yola çıkarak tarihlerle beraber yormaya çalışın. Ve bu coğrafya ne yazık ki böyle bir, ki bizi de etkileyecek, kesinlikle birebir bizimle yüzleşeceğimiz bir olay bu. Biz buna henüz hazır değiliz. E, zaten e, ben video çekmeyi, bu şekilde bir şeyler anlatmayı sevmiyorum. Çünkü Bilgi eksikliği olan insanlar hep yanlış tarafa yorup ya da anlayamadığı için karmaşaya sebep olabiliyor ama hani bu artık e, çok ciddi bir konu, maalesef çok ciddi bir konu. E, başımıza gelecek, ben söylüyorum, emin olun başımıza gelecek. Emin olun belirli tarihlerde göreceksiniz. Ha belki ölürüz, belki biz de görmeyiz. Yani yedi sene bir afat senesinden bahsediyoruz. yedi sekiz sene bir kıtlık, bir e, sıkıntı döneminden bahsediyoruz. Bu dönemi atlatabilirsek e, sonrasında yüzleşeceğimiz şey bu maalesef. E, yani kalırsak eğer, birbirimizi bulabilirsek eğer, belki e, o yüzden bu kadar kıyamet deniyordur. Hani insanlar daha çok giderek ölmeye başlıyor. Farkındaysanız ölümler ve yükselmeler çok hızlandı. İnsanlar artık eskisinden daha hızlı yükselip kendini bulabiliyor. E, eskiye nazaran daha eğitimliler. Yani ne bileyim, hepsini topladığımız zaman e, ben aslında Sirius başlangıcı bu yüzden çok da yazmak istememiştim. Çünkü onun içinde hesapladıklarım olacağından eminim açıkçası. Çünkü çok e, deneme yanılma yöntemi var içinde ve daha önce hesaplanmış tarihler var. Onu da bilerek not düştüm. Ama tabii bizim önceliğimiz boyutlar arası görülen rüyalar ve orada alınan sinyallerin bize ne gösterdiği. E, artık yazdık. Artık onu açıklayacak başka bir kitap daha yazdık ama bunların hiçbirini anlatmadım. Çünkü anlatabileceğim düzeyde, yani böyle anlatabileceğim düzeyde bilgiler değil içindeki. Ama özellikle otuz bir ve otuz iki yılını vurgulamak istiyorum. Ee, hani bunun için bir adımın şu anda atılmaması demek, her geçen saniyenin aleyhimize geçmesi demek. Yani evet, çok kötü durumda, her şeyi biraz toparlamak, yani yara kapatmak zor olacak olsa da hakkından geliriz diye düşünüyorum. Ama uzay mevzusu cidden can sıkıcı çünkü yani ne şekilde geleceklerini bilmiyoruz. Sihirli bir gaz diyebilirler, bir ses diyebilirler. Bir anda bir sürü insanın öldüğünü duyabilirsiniz. Çığlık çığlığa pencerelerden atladığını duyabiliriz. Yani yaşarsak o yüzden. Ee, çok çok değişik projeler olduğunu inanıyorum ve biraz daha hani bilgilendirme amaçlı, biraz daha artık uyanalım, bir şeyler yapalım, biz de bir şeyler yapalım. Hani en azından bir savunma sahası oluşturalım bununla ilgili diye e, ön video çekmek istedim. Ben anlattıklarıma ve kendime sonsuz güveniyorum. E, çünkü bir insan bunları öğrenmek için belirli yerlerden, belirli boyutlardan, belirli eğitimlerden geçiyor ve e, aldığının sonucunda e, yanılma ihtimalin çok düşük ne yazık ki. Yanılmayı hepimiz isteriz ama e, Yani bu zamana kadar konuşmadık çünkü biliyorsunuz insanlar siz sebep oldunuz diye bir algıda bulunmayı çok seviyor. Siz de buna dahilsiniz demeyi çok seviyor. O yüzden sustuk ama uzay konusunda dahil olabileceğimiz herhalde bir şey yoktur. Yani bu kadar da ütopik düşünmüyorlardır insanlar diye düşünüyorum. Ee, gerçekten bu konuyla ilgili araştırmalarımıza devam edeceğiz. Ama bunun için de hepinizden destek bekliyoruz. Özellikle bununla ilgili bir artık kuruluş ya da bir araştırma alanının kurulmasını rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.